Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Foreks Forum TR'nin hazırlamış olduğu günün analizi programında yine canlı yayında birlikteyiz arkadaşlar. Pariteleri yine beraberce değerlendireceğiz. Görüş alışverişlerinde bulunacağız. Desteklerimize, dirençlerimize hep birlikte bir gözden geçirme yayını da yapacağız arkadaşlar bu akşam hep birlikte. Öncelikle ama şunu söylemeden de geçmek istemiyorum. Bugün gerçekten acı haberler aldık biliyorsunuz. Burada ölen polislerimize başsağlığı, şehitlerimize başsağlığı dileklerinde bulunmak istiyorum. Ailelerine sabır dileklerinde bulunmak istiyorum. İnşallah ülkemiz en kısa zamanda bu acı haberlerden bir an önce kurtulur ve normal bir hayat süreriz inşallah diye dua ederek başlamak istiyorum öncelikle yayınımıza. Bunun haricinde baktığımız zaman arkadaşlar gün içerisinde hareketlerin aslında verilerin de bugün gelmesiyle birlikte biraz daha canlı hareketleri görmüş olduk. Bütün paritelerde bugünkü hareketler ciddi anlamda son iki güne göre çok daha iyiydi diyebiliriz aslında. Yarına baktığımız zaman yarın da artık bu şekilde bir veri trafiğinin olduğu gün bizi bekliyor. Bunun için birinci öncelikle bu gece saat tam 12'de gelecek olan Yeni Zelanda'dan faiz oranı kararı gelecek ve bununla ilgili açıklamalar gelecek ki bu NZD USD paritesini ya da NZD'nin bütün çaprazlarıyla ilgili çok önemli bir karar olması bekleniyor. Bir faiz düşürülmesi söz konusu. Bu nedenle NZD çaprazlarında pozisyon olan arkadaşların kârdaysalar kapatmaları makul olabilir ya da kârdaysalar uygun stop loss seviyeleriyle pozisyona girebilirler. Ancak olası gap'ler için de hazırlıklı olmakta fayda var arkadaşlar. Bunun haricinde baktığımız zaman gece gelecek olan iki yıldızlı verilerde Japonya'dan gelecek olan veriler gözümüze çarpıyor. Yine yarın saat 11.30'da İngiltere'den gelecek olan 3 yıldızlı veriler var. Ülkemizden gelecek olan 3 yıldızlı veriler olacak yarın için. Dolar TL için önemli açıklamalar olacağını düşünüyorum. Yine Kanada'dan gelecek olan 3 yıldızlı veriler ve onun dışında da baktığımız zaman gözümüze çarpan saat 17.15'te Widman'ın konuşması gözüküyor. Euro ile ilgili olan veri olarak baktığımız zaman. Evet arkadaşlar, bunların ışığında isterseniz hep birlikte pariteleri değerlendirmeye başlayalım isterseniz. Öncelikle her zamanki gibi Euro dolarla başlayalım yayınımıza. Şimdi Euro dolarda özellikle birkaç günden beri üzerinde durduğumuz formasyonu zaten hepinizin bildiğini düşünüyorum artık. Ne demiştik? Bir Wolf Boğa formasyonunun oluşumundan bahsetmiştik. Yani 1, 2, 3, 4 ve 5 nolu noktadan yukarı yönlü hareketleri zaten bekliyorduk Euro Ki aslında bizi de yanıltmadı Euro dolar. 1.09 66 68 seviyelerine kadar da bu yükselişini sürdürdükten sonra zaten ne demiştik? Burada hatta özellikle bu çizgiyi çizdik burada. Dedi ki buralardan bir geri dönüş hareketi olması muhtemeldir Euro dolar için. Çünkü bu formasyonun tamamlanması için öncelikle yapması gereken hareketlere baktığımızda başlangıçtaki yükselişten sonra bir geri çekilme hareketinin olabileceğinden bahsetmiştik ki bunun için aslında özellikle 0.870 seviyesi bizim için çok önemli olduğunu söylemiştik. Yani olası geri çekilmelerdeki maksimum geri çekilmenin 0.870 olma durumu söz konusu olabileceğinden bahsetmiştik arkadaşlar. Şu anda baktığımız zaman aslında Euro dolarda bizi pek yanıltmadı diyebiliriz bu yaptığı hareketle. Hatta sayfamda da paylaşmıştım, 0.876 seviyesinden bir alım yaptık Euro dolarda. Ve 0.905 seviyelerinden de yaklaşık 30-35 piplen de bu alımımızı kapattık. Şimdi takibe devam ediyoruz. Şu anda baktığımız zaman özellikle 0.907 seviyesinin üzerine çıkması yukarı yönlü hareketleri destekler nitelikte olacaktır Euro dolarda. 0.907'nin üzerindeki bir kapanış bu günlük kapanışta olabilir. Saat 11'deki kapanışta olabilir. Ama günlük kapanış olması daha önemli. Yani gün sonunda 0.907 seviyesinin üzerinde bir günlük kapanış yukarı yönlü hareketleri destekler nitelikte olacaktır Euro dolar için. Bununla ilgili olarak özellikle 0.966 seviyesinin geçilmesi de birinci anlamda teyit olacaktır yukarı yönlü hareketlerde bizim için. Şunu söyleyebilirim, 0.907 seviyesinin üzerindeki kapanışlarda buy pozisyonların denenebileceğini düşünüyorum arkadaşlar gün sonunda Euro dolarla ilgili olarak. Bunun stop loss seviyesine baktığımız zaman özellikle şuradaki kanalın altında olması bence önemli. Çünkü olası geri çekilmelerde kanal desteğini de kullanmak isteyebilecektir Euro dolar paritesi. Bunun için 0.820 seviyeleri bence uygundur. Bu nedenle giriş lotlarınızı buna göre ayarlamanızı öneririm. Yani 0.907 üzerinde eğer buy pozisyonuna giriyorsanız 0.820 seviyelerinde olacağı için stop loss seviyemizin lot miktarlarınızı bence buna göre ayarlayın ki eğer devam ederse zaten yükselişlerine 0.9066 seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla ilaveler yapılabilir ki hatta 10.60 seviyesinin kırılmasıyla gerçek anlamda yukarı yönlü hareketleri tetikleyebilecektir Euro dolar paritesi. Bu nedenle satış pozisyonlarından ziyade 0.907 üzerinde alış pozisyonlarının olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Satış pozisyonları için bence özellikle 0.8-10 seviyesi bence çok önemli. 0.8-10 seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece en azından uzun vadeli olarak söyleyeyim. Yani uzun vadeli satış pozisyonlarına girilmemesini öneririm arkadaşlar. Euro dolarda. Yani kısa belki destekler, dirençler arasındaki satış pozisyonları açılabilir. Bunlara zaten diyecek hiçbir şeyimiz yok. Ancak uzun vadeli, yani pozu açtım biraz bekleyeyim anlamında düşünen arkadaşlar için özellikle 0.8-10 seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece bu düşünceye kapılmamalarını öneririm arkadaşlar. Tekrar edeyim, 0907 üzerindeki bir günlük kapanış alış pozisyonları için bir işaret olabilir bize Euro dolar için. Pound dolarla devam edelim arkadaşlar. Filton hocam hoş geldiniz. Size de iyi akşamlar. Şimdi pound dolara baktığımız zaman pound dolar hafta başından beri kararsızlığını çok net bir şekilde sürdürüyor. Yani özellikle 56.75 tepe noktası ve 55.20 dip noktası olarak belirlemiştik pound doların ve özellikle ara destek dirençlerimizde 56.23 ve 55.52 seviyeleriydi. Hatta dün akşam hatırlayacaksınız arkadaşlar, 55.50 seviyelerine doğru yaklaşmışken desteklerin kullanılabileceğini söylemiştim. Kırılmadığı sürece buraların destek olduğunu ve buy pozisyonları olarak değerlendirilebileceğini söylemiştik ki aslında bugün de sayfada bir miktar yazdık zaten alım yapılabilecek seviyeleri ve bugün de 1.56.40 1.56.45 seviyelerini gördükten sonra tekrar bir düzeltme halini görüyoruz pound doların. Yalnız burada gördüğümüz gibi 20 EMA'nın üzerinde tutunmaya çalıştığını görüyoruz pound doların. 20 EMA'nın üzerinde kalması durumunda bulunduğu noktalardan satışların halen riskli olduğunu düşünüyorum. Zaten satış için özellikle 56.23 ve 56.23 ve 56.75 seviyelerinin değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani orta bölgelerde alım ya da satımdan ziyade şu anda bahsetmiş olduğumuz tepe ve dip seviyelerindeki hareketlerini takip ederek o noktalara göre alış ya da satış pozisyonlarının açılması gerektiğini düşünüyorum pound dolar için. Ne zamana kadar? 56.75 yukarı kırılana kadar, 55.20'de aşağı yönlü kırılana kadar. Şu anda 56 seviyesinde olduğunu görüyoruz pound dolar paritesinin. Dediğim gibi çok orta bir bölge destekler ve dirençlere nazaran alış yapmak için aslında aşağıya doğru hareketlenmesi ve destek olması bizim için önemli. Satış yapmak için ise yukarıdaki dirençlerden satış yapmak bizim için makul. Yalnız sadece şunu söyleyebilirim. Özellikle kırıldığı şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. 20 EMA'nın nasıl direnç olduğunu pound dolarda 4 saatlikte. Kırılan bir 20 EMA 4 saatlikte ve gördüğünüz gibi de destek olan bir 20 EMA şu anda gözümüze çarpıyor. Alış denemeleri yapılabilir ama kesinlikle bunun stop loss seviyesi 55-20 seviyesinin altında olmamalı. Çünkü aşağı yönlü kırılması anlamında 55-20 ve 55-50 seviyelerine doğru devam eder nitelikte olduğunu düşünüyorum pound doların. Yani şu an bulunduğu seviyeden alış yapılabilir diye söyleyeyim kısaca. Bunun da stop loss seviyesi 20 EMA'nın hemen altında olmalı. Yani 55-70, 55-75 gibi seviyelere stop loss konularak şu an 56-02 seviyesinden alım yapılabileceğini düşünüyorum pound dolar için. Bu sadece bir yukarı yönlü hareketin denemesi anlamında olacaktır. Bu nedenle açtığınız lot miktarlarına da çok dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar pound dolar için.
USD CAD'le devam edelim. USD CAD aslında şu anda bizi yanıltmıyor. Özellikle dünkü gevşeme ciddi anlamda bir alış noktasıydı USD CAD için. Zaten hatırlıyorsunuz arkadaşlar, bu sarı bölgeyi işaretlemiştik ve 1.29.45 ve 1.29.04 seviyelerine doğru oluşan geri çekilmeler alım için değerlendirilebilir. Ancak 29.04 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa alıştan bir nebze uzak durup satış tarafına geçilebilir diye söylemiştik. 29.04 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecektir USD CAD ve zaten bugün 161.8 expansion seviyesi olarak belirlediğimiz 1.30.56 seviyesine kadar da yükselişlerini sürdürdü ve net bir şekilde gördüğünüz gibi burada bir ters çekiç görünümlü 4 saatlikte bir bar bıraktı. Yalnız şu an buradaki ters çekiçin çalışma olasılığı olması için özellikle buradaki altındaki diğer siyah kanalın kırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu seviyeyi de söylemem gerekirse şuradaki desteğin kırılması gerekiyor. 1.30.06 yani 1.30.05 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa 1.29.68 ve 1.29.45 seviyelerine doğru dileyen arkadaşlar satış pozisyonlarını açabilirler USD CAD paritesi için. Bulunduğu noktadan alış ya da satış kesinlikle önermiyorum USD CAD'de. Özellikle 1.30.56 seviyesinin kırılması durumunda 1.31.05 seviyelerine kadar yükselişlerini devam ettirebilir USD CAD ki zaten genel anlamda 4.23 expansion'ımız şu anda 1.36.97 seviyesinde USD CAD için ki daha da devamı olma durumu halen söz konusu arkadaşlar USD CAD için. Ama kısa vadede, daha doğrusu orta vadede baktığımız zaman 1.30.56 seviyesinin kırılması durumunda 1.33.01 seviyesi bizim için hedef konumunda olacaktır USD CAD için. Alım için değerlendirilebilecek noktaları tekrar söylemek gerekirse 1.29.68 ve 1.29.04 arası alım denemeleri yapılabilir. Ancak 29.04 seviyesini tekrar söylüyorum, aşağı yönlü kırarsa alım tarafında kalmak riskli olabilir arkadaşlar USD CAD için. Satış tarafı için 1.30.05 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa az önce bahsettiğim destek noktalarına kadar satış tarafında kalınabilir. Stop loss seviyesi aşağı indikçe kaydırılmak kaydıyla, çünkü hala ciddi anlamda yön yukarı USD CAD'de. Çünkü her an gelen bir haberle birlikte tekrar USD CAD yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir. Peki bulunduğu yerden yukarı yönlü hareketlerde nerede pozisyon açabiliriz? Az önce dediğim gibi 1.30.56 seviyesinin yukarı yönlü kırılması durumunda, yani expansion 161 seviyesinin yukarı yönlü kırılması durumunda tekrar alış pozisyonlarına USD CAD'de geçebiliriz arkadaşlar. Euro Yen'le devam edelim.
Şimdi Euro Yen'de belirsizlik halen hakim ancak zaten yönünün aşağıya olduğunu söylemiştik ki özellikle 4H'deki 200 SMA'nın ciddi anlamda Euro yeni aşağı yönlü ittiğinden bahsetmiştik. Şu anda asıl satış pozisyonlarını değerlendirmek için 200 SMA'ya doğru yaklaşımlar, yani 137 seviyesine doğru yaklaşımlar değerlendirilebilir Euro Yen'de ya da bu çizmiş olduğumuz kanalın aşağı yönlü kırılması durumunda satış pozisyonları açılabilir. Şu an için Euro Yen'de kesinlikle pozisyon ben önermiyorum arkadaşlar. Hatta şunu söyleyebilirim. 135-37 seviyesinin üzerindeki bir günlük kapanışta yukarı yönlü hareketleri görebiliriz. Dileyen arkadaşlar 135-37 seviyesinin üzerine çıktığında 134.60, 134.70 gibi stop loss seviyeleriyle Euro Yen'de küçük bir alım denemesi yapabilirler. Çünkü satış için şu anda herhangi bir nedenimiz yok Euro Yen'de. Kanalın tepesine kadar da çıkma ihtimali söz konusu. Burada özellikle Euro doların da beklediğimiz yukarı yönlü hareketi yapması durumunda Euro Yen'in de kanala kadar yani 138.50, 139 seviyelerine kadar da çıkma durumunu göz ardı etmememiz gerekiyor. Ancak aşağıdaki çizmiş olduğumuz siyah kanalın aşağı yönlü kırılması durumunda bu sefer az önce bahsetmiş olduğumuz 134.60, 134.70 seviyeleri, bu seviyelerin aşağı yönlü kırılması durumunda da satış tarafına geçilebilir arkadaşlar Euro Yen için. Pound Yen'den devam edelim. Şimdi Pound Yen'de dün akşam bir rakam söylemiştik ve bir bölgeden bahsetmiştik. Mutlaka hatırlayan arkadaşlarımız vardır. Alım için beklenebilecek seviye olarak o seviyeyi söylemiştik. Ya da hazır ekranda Pound Yen açıkken ne kadar dikkatlisiniz merak ettim bakayım. Madem biz bunu beraber yapıyoruz bu programı. Pound Yen'de işlem yapan var mı? Öyle sorayım. Ya da dün akşamki bahsetmiş olduğumuz fiyatın kaç olduğunu, alım yerinin neresi olduğunu şu an hatırlayan var mı arkadaşlar Pound Yen'de? Ben de bu arada bir suyumu içeyim. Son 30 saniye, 30 saniye içinde cevap gelmezse ben kaldığım yerden devam ederim arkadaşlar. Evet, <laughs> sözlüden puan alamayacaksınız arkadaşlar. Söyleyin bak. <laughs> Evet, sözlü notunuzu veriyorum. Son 10 saniyeniz. Kimse grubu kurtaramayacak mı fiyatı söyleyip de?
Evet, süre doldu. Maalesef puan veremiyoruz <laughs> arkadaşlar. Ne demiştik arkadaşlar? Expansion 261 seviyesi 192.26. Burasının çok kritik olduğunu, burası alım için çok uygun bir seviye olduğundan bahsetmiştik Pound Yen için. Ve döndüğü yere bakar mısınız arkadaşlar? Ve buradan bir çekiş mumla birlikte yukarı yönlü hareketlerine devam etti Pound Yen. Yani 192.30, 192.35 seviyelerinden alınan bir Pound Yen'in zirve yaptığı noktaya baktığımız zaman 194 seviyesini yaptığını görüyoruz. Yani yaklaşık olarak 130, 140, 150 pip civarında bir kar çok net bir şekilde bırakabilirdi Pound Yen. Pound Yen'i takip eden arkadaşlarımız olsaydı. Şimdi baktığımız zaman aynı şekilde devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar Pound Yen'in. Pound Yen'de yön yukarıdır. Şunu söylemiştik, her ne kadar bu kanal aşağı yönlü kırılmış olsa dahi destek noktalarının çok önemli olduğunu söylemiştik Pound Yen'de ki şuradaki direncin kırıldığından bahsetmiştik ve bu geri dönüşün bir destek testi olabileceğinden bahsetmiştik. Şu an için o zaman şunu net bir şekilde artık söyleyebiliriz. 192.26 seviyesi bizim için önemli bir destek noktasıdır. Hemen üzerinde ise 193.04 seviyesi bizim için önemli bir destek noktasıdır. Bulunduğu noktalar yukarı yönlü hareketlerin devamı niteliğini taşıyabilir. Esas teyit edecek fiyat 194.35 seviyesinin yukarı yönlü geçilmesi olacaktır. 194.35 seviyesinin yukarı yönlü geçilmesi durumunda buy pozisyonlar için kesinlikle önerebilirim. Şu an için ise 193.04 seviyesinin destek olduğunu görmek ya da bulunduğu yerden 193 veya 192.90 seviyelerine stop loss konularak buy pozisyonlar denenebilir arkadaşlar Pound Yen'de. Ama bana sorarsanız ya 193 seviyesine doğru oluşan geri çekilmeleri buy pozisyon olarak değerlendirmek gerekiyor ya da 194.34 seviyesinin, 194.35 seviyesinin yukarı yönlü kırılmasını buy pozisyonu olarak değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar Pound Yen'de. Ama genel anlamda şu anda yönümüz yukarı ve 192.26 seviyesini aşağı yönlü kırmadığı sürece yukarı yönlü hareketlerine devam etme olasılığı yüksektir arkadaşlar Pound Yen'in. 192 kullanın demiştiniz. <laughs> Filton hocam tamam, size 10 puan veriyorum. O zaman yazınız geç geldi yayınla alakalı olarak, öyle düşünelim. Tamam, size 10 puan veriyorum o zaman.
AUD USD'ye bakalım. Şimdi AUD USD şurada gördüğümüz gibi 73.58 seviyesi gerçekten ne kadar önemli bir seviye olduğunu defalardır bize gerçekten kanıtlıyor. Yani üzerinde kaldığı durumda sürekli olarak yukarı istekli olduğunu görüyoruz AUD USD'nin. Altına iner inmez de gördüğünüz gibi hemen tekrar 4.23 expansion seviyesinin üzerine atmaya çalıştığını görüyoruz AUD USD'nin. 74.21 seviyesinin üzerinde tutunamadı. Dün akşam bunu konuşmuştuk. 74.21 seviyesinin üzerinde tutunamaması gördüğünüz gibi AUD USD'yi 73.58 seviyelerine tekrar aşağı doğru çekti. Ve şu an bulunduğu seviye 73.75 seviyesi. Bu noktalardan yapılabilecek hamle olarak yukarı yönlü hamleler gerçekleştirebilir. Çünkü neden? 73.58 seviyesinin üzerinde olması 74.20 seviyesine doğru yükselişleri tetikleyebilir. Ancak yine hatırlatmasını yapayım. Yaklaşık 1,5 saat sonra Yeni Zelanda'dan gelecek olan faiz kararı AUD USD'yi de etkileyecektir. O nedenle bence işlem yapmamanızı öneririm AUD USD'de. Çünkü o karar bir gelsin. Genelde ortak hareket eden paritelerdir. NZD, USD ve AUD USD. Her zaman birlikte olmazlar ama bu tip sert hareketlerde beraber hareket etme olasılıkları yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle sadece teknik olarak baktığımız zaman 73.58 seviyesinin üzerinde yukarı yönlü hareketlerin 74.20 ve 74.74 seviyelerine doğru hareketlerin devamı niteliğini taşıyacağını düşünüyorum. 73.58 seviyesinin aşağı yönlü kırılması durumunda da 73 seviyesine kadar bu geri çekilmelerin devam edeceğini ki hatta bu kanal eğer aşağı yönlü kırılırsa 70-26 seviyesine doğru, yani 4.23 expansion seviyesine doğru düşüşlerin hızlanacağını düşünüyorum arkadaşlar AUD USD için. TL'ye bakalım. Anladım hocam. Geçmiş olsun diyeyim o zaman size bağlantınızla alakalı. TL'ye bakalım. TL maalesef diye başlamak istiyorum anlatmaya. Her ne kadar biz teknik açısından düşünüyor olsak da TL'nin şuradaki kırılış noktasını hatırlayacaksınız, vermiştik zaten 2.66 seviyesi diye. 2.66'nın kırılması durumunda buy pozisyonlarının alınabileceğini söylemiştik. Ve gelen kötü haberlerle TL yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor arkadaşlar ki döndüğü yer 2.61 expansion seviyesi çok kritik. Yani 2.72-29 seviyesi milimetrik olarak çalışan bir expo seviyesi olduğunu görüyoruz. O zaman şunu söyleyebiliriz. Destekler hala çok önemli. 2.70-40 seviyesi ve 2.69-01 seviyesine doğru oluşan geri çekilmelerde alış pozisyonlarına girilebilir TL'de. 2.72-29 seviyesinin yukarı yönlü kırılması durumunda da bir sonraki seviyelere baktığımız zaman 2.74-27 ve 2.77-58 olarak gözümüze çarpıyor.
Az önce dediğim gibi 2.74, 2.70, 42 ve 2.69 seviyeleri alım. 2.72-29 seviyesinin yukarı yönlü kırılması da bir diğer alım seviyemiz olarak gözümüze çarpıyor. Satış önermiyorum arkadaşlar. Dolar TL'de yön ciddi anlamda yukarı gözüküyor arkadaşlar dolar TL için. Şimdi dolar yene bakalım. Hemen dolar yenle ilgili de çünkü birkaç kez yayınımızı yapmıştık. Dolar yende özellikle söylediğimiz bir seviye vardı, hatırlıyorsunuz. 124.45 seviyesinin yukarı yönlü kırılması zaten yukarı yönlü atakları hızlandıracaktır demiştik. Önemli bir direnç bölgesi olduğundan bahsetmiştik dolar yen için. Buranın kırılmamasının geri dönüşteki destek noktası 123.71 olarak söylemiştik. Ve gördüğünüz gibi destek çalıştı ve 124.10, 124.15 seviyelerine kadar da yükselişlerini sürdürdü dolar yen. Şu anda destek noktasından yukarı yönlü hareketlerini sürdürdüğü için dolar yendeki 124.45 seviyesine kadar bu yükselişlerin devam etmesini bekliyorum. 124.45 seviyesinin yukarı yönlü kırılması durumunda da çok daha net bir şekilde buy pozisyonların dolar yen için alınabileceğini düşünüyorum. 123.71 seviyesinin aşağı yönlü kırılması durumunda da 4 saatteki şu an burada bulunan 200 SMA ve 122.97 seviyesine doğru geri çekilmeler söz konusu olacaktır. 122.97 seviyesinin aşağı yönlü kırılması zaten çok daha net bir şekilde satış baskısını arttıracaktır dolar yende ve 122.41 ve 121.90 seviyelerine doğru geri çekilmeleri görebiliriz dolar yen için. Ama şu an bulunduğu seviyeye baktığımız zaman alış ya da satış pozisyonlarının uygun olmadığı bir yer olduğunu söyleyebilirim. Yani 124.02 seviyesi alış ya da satış pozisyonları için uygun değil. Ya 123.70 seviyesine doğru geri çekilmelerdeki destek noktasını gördüğümüzde alış pozisyonları ya 124.45 seviyesinin yukarı yönlü kırılması durumunda alış pozisyonları ya da şuradaki gibi gördüğünüz gibi yutan bir ayı mumu ile birlikte dirençten dönüş durumunda da satış pozisyonları, yani 124.45'ten dönüş pozisyonları için satış pozisyonları açılabilir arkadaşlar dolar yen için. Ama özellikle gözüme çarpan RSI noktası dolar yende. Şurada gördüğünüz gibi son geri çekilme, yani şu geri çekilmede bir RSI'nin destek testi olarak değerlendirebiliriz ve destek testinden döndüğünü görüyoruz RSI'nin. Bu da dolar yendeki yukarı yönlü hareketlerin devamını destekler nitelikte. Yani bu da oluyor ki 124.45 seviyesinin yukarı yönlü kırılma olasılığı %51, 123.71 seviyesinin aşağı yönlü kırılma olasılığı %49. O şekilde değerlendiriyorum ben. Söylediğim gibi 124.45 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa buy pozisyonları almaya başlayabiliriz arkadaşlar dolar yende.
Hemen bir de NZD USD ile son bir üzerinden hemen kısa geçmek istiyorum NZD USD'nin de. Çünkü pozisyonlarımız olmasından dolayı NZD USD'de. Şimdi bugün gördüğünüz gibi kanalın tepe noktasından aslında yakaladık NZD USD satış pozisyonlarını. Önemli olan 66.53 seviyesinin yukarı yönlü kırılmaması. Buradan yukarı yönlü hareketlenmesi bu geceki açıklanacak olan faiz kararıyla bence çok önemli değil. Bizim için önemli olan 66.53 seviyesinin yukarı yönlü kırılmaması. Stop loss seviyem benim zaten söylemiştim 66.70 seviyelerinde stop loss seviyesi. Bu noktaya kadar da açıkçası çok fazla değiştirmek istemiyorum. Her ne kadar bir veri açıklanacak olsa da kanalın içerisinde ve yönünün aşağıya doğru olması benim teknik açıdan değerlendirdiğim şekil. Ama 66.53 seviyesini yukarı yönlü kırarsa tekrar alış pozisyonlarını değerlendirebiliriz arkadaşlar NZD USD için. Evet arkadaşlar, bu akşam benim paritelerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şu hatırlatmayı yapayım. HBB 13 hocam bu akşam yok galiba. Pek sesi çıkmadı. CFD'leri aldım. Platformuma <laughs> yükledim hocam. Siz çünkü özellikle rica ettiğiniz için bugün o işlemleri yaptım. Ancak datalarla ilgili bir sorun var. Yarın datalar yüklenecek. Çünkü eski datalar şu an gözükmediği için onları bu akşam çalışamadım. Ama inşallah yarın akşam o datalar da yüklendikten sonra bunlarla ilgili sorularınız olduğunda inşallah onları da cevaplamaya gayret göstereceğim. Ama S&P ama DAX bunlarla ilgili de çalışmaları yapıp bundan sonraki yayınlarda yine bunlarla ilgili sorularınıza cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımız burada sona eriyor. Yarın akşam yine saat 22'de buluşmak üzere. İyi akşamlar, hoşça kalın.